Özellikleri: bu tür aslında dış mekan süs bitkilerindendir. Ev ortamlarına uygun değildir. Ancak son derece havadar ve güneşli pencere yanında olması şartıyla evlerde yetişebilir. Hostes çiçeği fitonya ile büyük benzerlik gösterir. Zaten aynı familyadandırlar. Fakat çilli yaprak onun kadar nazik olmayıp havası az nemli olan yerlere ve kızgın güneşe bile uyumludur. Bahçelerde ve balkonlarda yetiştirmek gayet kolaydır. Hypoestes phyllostachya türünü Hypoestes cinsinin Güney Afrika ve Güney Asya civarı türleriyle melezleştirerek çeşitli hibritleri türetilmiştir. Böylece birbirinden güzel yaprak güzellikleri ve mini bodur tipleriyle hostes çiçeğinin çeşitliliği arttırılmış. Boyu ortalama 30 cm civarlarındadır. Yapraklarının üst tarafı canlı renklerde olsa bile ters tarafı daha sade ve çilleri çok açık renkli olur. Hostes çiçeği kış soğuklarına en fazla 6 dereceye kadar ciddi zararlar görerek dayanır. Bu kadar zarar görmesi hiç önemli değildir. Çünkü zaten kış sonunda tüm dallarını dipten budamak gerekiyor. Yetiştirme, bakım. Yaprak güzelliği için yetiştiririz. Çiçek tomurcukları belirdiğinde hemen koparın. Böylece yeni dallar geliştirip daha fazla yapraklı olur. Eğer çiçek açmasına izin verirseniz çilli yaprak, hostes çiçeği, aniden tüm dallarıyla çiçeklenmeye girişip sonra da ölüm sürecine girebiliyor. Bazen bu kaçınılmazdır. Onun için daima çelikle yenilerini üretip yedeklerini almanız gerekir. Tamamıyla gölgeli değil, biraz güneş alan bir yerde tutmalısınız. Aslında saatlerce direkt güneş alan yerlerde bile gayet güzel yetişir. Güneş eksikliğinde hostes çiçeğinin yaprakları gerektiği gibi güzel renklenemez. Boyunun 30 santimetreyi fazla geçmemesini sağlayın. Bunun için güçlü yükselen dalları 25 santimetre olduklarında uçlarını kesin. Gücünü yan dallar oluşturmaya versin. Büyük saksı istemez ama küçük saksı hiç şart değil. Toprak seçmez. Saksıda sadece torf toprak kullanmanız uygundur. Yaz boyunca toprak hafifçe kurudukça sulayın. Bitki besini istemez ama torf toprak kullanmışsanız ayda bir defa yarı dozaj genel amaçlı bitki besini vermek iyi olur. Sıcak günlerde her akşam üstüne su serperek serinletin. Çoğaltma. Çilli yaprak hostes çiçeği çelikle ve tohumla çoğaltılır. Çelikler biraz yavaş köklenir. Tepe çeliği yöntemindeki gibi yapmalısınız. Eğer tohumlarıyla çoğaltmanız gerekiyorsa bilin ki çilli yaprak çiçeğinin tohumları 20 dereceyi pek geçmeyen serin günlerde çimlenir. Biraz da kış üşümesi geçirse iyi olur. Kışın en son don olaylarının olacağı günlerde tohumlarını ekmelisiniz. Ya da ilkbahardan ne kadar erken ekerseniz o kadar iyidir. Ayrıca bahçelerde çevreye dökülen tohumlarıyla mini fideler kendiliğinden gelişir. Problemleri. Genel olarak tek problemi yaprak bitleridir diyebiliriz. Özellikle unlu bitler hostes çiçeğinin yeni gelişmekte olan kısımlarında çoğalır ve bitkiye orta derece zarar verirler.